Şöyle şuradan biraz rastgele atacağım hızlı olsun diye. Sizler tabi daha dikkatli, daha yavaş bir şekilde atabilirsiniz. Ben biraz hızlı atacağım. Bakın şey de yapıyorum mesela C T R ile yaklaşıp uzaklaştığım zaman da Shift'le de Shift tuşuna bastım. Sol taraftaki Caps Lock'un altında. Shift'e bastığımız zaman da sola ve sağ şeklinde gidiyor. Bunu yukarı yaptığımızda, yani tekerleği yukarı kaydırdığımızda sola, aşağı kaydırdığımızda sağa gider. Ondan dolayı yani onu da kullanabilirsiniz. İşinizi ve hızlandırır, işinizi kolaylaştırır. Tabi <clears throat> başlarda önemli olan çizmektir. Siz her zaman çizmeye odaklanın. Kolay yollardan daha çok. Çizmeyi öğrendikten sonra zaten kolaylıkla kısa yolları öğrenir, onlara geçiş yaparsınız. Zaten işinizi kolaylaştırdığınız zaman bu şeyleri kullanırsınız. Öyle rastgele hızlı bir şekilde atıyorum. Büyük ihtimal çoğu yerde yanlışım olacaktır. Siz bunu yine de yapmamaya çalışın. Buraya yanlış oldu ama yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde atayım. Video çok uzun olur yoksa. Sizi de sıkmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde bilgiyi verip sizin kendinizi denemeniz için size zaman vermem gerekiyor. Bu şekilde atıyorum. Böyle şuradan alıyorum. Sonradan kalemle alıp buraları düzelteceğiz mesela. Tekrardan. Onlar da önemli. Yani bu videoda aslında birçok eğitim videolarımda anlattığım e, yerleri kullanacağız. Kalemi, yay atmayı, alta katlamayı, işte kısa yollardan bahsetmiştim diye hatırlıyorum onları. Bu tarz bütün şeyleri kullanacağız. Yani zaten e, benim anlattıklarımı desenlerin içerisinde kullanabildiğince öğrenebilirsiniz. Yani sadece videoyu izleyip işte ben tamam öğrendim, bunun nasıl yapıldığını biliyorum demeyin. E, bunun hatasına düşmeyin. Eğer size böyle bir şey verildiyse desen, siz gidin o deseni dinlediğiniz kişiden, bu ben de olabilirim, başka biri de olabilir. Hemen size onun, onun söylediğini hemen uygulayın ki aklınızda kalsın. Pratik yaparak öğrenmeye çalışın. Şöyle bura olmuyor ama böyle hızlı bir şekilde yay atıyorum. Beyaz kısım bitti arkadaşlar. Şöyle buraya da şöyle atayım. Beyaz kısım bitti şura. Tabi ben her zaman desene e, ilk en sol köşeden başlayarak ilerlerim. Aslında benim başlamam gereken yer burasıydı. Yani şu kısımdı. Fakat şöyle baktığım zaman burada çok bir bozukluk olmamış.
Yani buralar iki kalsın. Buralar iki olacaksa şurayı da iki yapmamız gerekiyor. Bakıyoruz burada zaten iki. Ee, herhangi bir şey yok. Burada herhangi bir problem göremedim şu kısımda. Tabi değişebilir, biz arasında hani değişebilen bir desen üzerinde aslında ilerlemedim bu bölümde. Yani aşırı e, bozulmuş bir desen üzerinden çizmedim. Kolay bir desen olarak başladım. Tekrardan Y'ye geldim. Şimdi bakın burada siyah kısmının dışına da atmak zorundayız. Bunu elinizden gelecek farklı renklerden atın. Çünkü burada size başka yollar da göstereceğim file üzerinden kovayla. Ne yapıyorum? Buradan geliyorum mesela şöyle yirmi altıdan bu sefer yeşil bir renk seçiyorum. Bu sefer seçtiğim yeşil renkten de buranın yaylarını atmaya başlıyorum. Bakın ee, şuraya gelip bunu ben <clears throat> üç yapmazsam tek atar. E, o yüzden tekrardan üç yapıyorum. Şöyle. Buraya iki ile de atabilirsiniz ama üç ile başladık. üç ile devam edelim. Buraya bir ile de atabilirsiniz. Sonuçta içi direkt siyah. Yani özel amaç şuraların, şu şu an gösterdiğim bölümün düzenli bir şekilde, yani belirli bir piksel hatası olmadan, belirli bir hata olmadan ilerlemesi. Ama şu kısımda yani içi boş olacağı için, orijinal desende de gözüktüğü gibi içi boş olacağı için buraların belirli bir e, piksel, hepsinin aynı piksel sayısında olması gerekiyor. iki olabilir, üç olabilir. Biz üç attık, üç şeklinde ilerleyecek. Şöyle, yani burada mesela deseni kalınlaştır. Şu şuradaki siyah kalınlaştırmamamız lazım. Şöyle dışarıdan atmayın mesela, daha yeni şurada yaptığımız gibi. Biraz içinden ve yani şeyden atmaya çalışın. Hafif içinden. Zaten tekrardan bu yeşil renge örnek veriyorum. Siyah rengini vereceğimiz için herhangi bir şeyimiz olmayacak. Bakın ben şurada mesela yapmışım. Desenin şu kısmını büyüttüm mesela. Orijinale baktığımız zaman burası bu kadar büyük durmuyor. Hafif bir büyüklük var. Ama bu kadar e, genişlik yok. Burada mesela hata yapmışım. Hemen C T R L Z ile geri alıyorum mesela. Tekrardan bak şuradan tekrardan gelerek devam ediyorum. Yani hata yapabilirsiniz. Her zaman elinizden geldikçe bunlara bakın. Diyelim ki ben buradaki yayı da attım ve şuradaki yayı da attım. Şimdi bunları